Batman radyoaktif adamla birlikte takılıyor. Parka gidip el ele oynuyorlar filan. Batman değil, kazıklandık. Bartman'mış la. Sıçık la. Sıçık Bartman. Bart oğlan. Yazık olsun. Radyoaktif Bart. Ben de Batman diye okudum. Bartman'mış bu. Simpsons'lardan mıydı la? Kafama lastik attılar oğlum. Simpsons'la cardına bak. Hurda atıyorlar oraya. Junkyard takılıyoruz oğlum. Junkyard, şunk şunk. Tepik vurması falan varmış maga. <coughs> Cıvata atıyor birileri. Utanmıyorlar ya. Cardına çileme koyayım mı? Cardın terbiyesizi. Ya canım azaldı. Radyoaktif Bartman oluyor. Hua! Bir tane koydum sumsukla. Buruk terbiyesiz herif ya. Ya lastik arkama değdi. Cardın öyle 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 cardın. Buradan şuna mı düşeceğim? Oo, bacağı kırıldı Bartman'ın. Geçmiş olsun. Aa, beni kandırdınız. Duygularımızla oynadınız. Ben Batman diye okudum, bu Bartman'mış. Püh.